Yeterli.
Tamamen ağız alışkanlığı.
Neyse, konumuz Peride. Ondan hoşlanıyorsun değil mi?
Ay şuna bakar mısın, utandı adamcağız. Kaldı mı bu devirde böyle erkek? Vallahi Peride ile ilgilenmezsen ben seninle uğraşacağım, haberin olsun Can. Ay şaka, şaka.
Hoşlanıyorsun. Ben de senin Peride'den hoşlanmandan hoşlanıyorum. Yani birlikte olmanızı çok isterim.
Ben Peride'nin böyle düşündüğünden emin değilim.
Maalesef Peride hep kendisi için yanlış olanı seçer.
Benden istediğinizi tam olarak anlamış değilim.
Çok basit. Biz bir haftalık bir geziye çıkacağız. Senden istediğim bu geziye gelmesi için Peride'yi ikna etmen.
Sanki beni ateşe atıyorsunuz.
Aman canım, sen de o ateşte yanmak istemiyor musun zaten?
Yine mi? <laughs> Trafik, geometri. Dersler nasıl olacak?
Banu.
Efendim?
Biraz konuşabilir miyiz?
Olur, tamam.
Şöyle yürüyelim mi?
Tamam.
Annen başkasını seviyormuş.
Kimi seviyormuş?
Bilmiyorum.
Peki sen ne dedin?
Arkadaş kalalım dedim.
Ağlıyor musun sen?
Evet ağlıyorum.
Ağlama canım. Oğul. Biliyor musun aşkın acısı da güzeldir ha. Eğer aşıksan başkasının aşkına da saygılı ol. Olur mu? Pasta alayım mı sana?
Tamam al.
Aşıksan başkasının aşkına saygılı ol. Oğluma verdiğim öğüde bak. <laughs>
Yemek davetimi bu kadar kolay kabul edeceğini düşünmemiştim.
E ben de bir ölümlüyüm Can. Arada sırada da olsa karnım acıkıyor.
Efendim baba.
Recep, durağı aradım da Kadir paydos ettiğini söyledi. Ee, işin yoksa diyecektim.
Söyle baba.
Havayı biraz çıkartsan. Hem hava alır, hem konuşursunuz. Hani belki iyi gelir.
Tamam baba, geliyorum.
Nasıl, sevdin mi burayı?
Ha. Açıkçası senden beklediğimden daha sıcak ve mütevazı bir yer.
Bunu iltifat mı kabul etmeliyim, yoksa eleştiri mi?
Vallahi seç beğen al hangisini istersen. <laughs>
Söz konusu sen olunca galiba eleştiriyi seçmem gerek. Keyfin yok bu gece.
Ya yorgunum biraz.
Peride, sana söylemek istediğim, daha doğrusu sormak istediğim bir şey var.
Bu kadar çekindiğine göre kızacağım bir şey anlaşılan.
Biraz sayılır.
Şanslı günün diyecek halim yok. Söyle.
Neden canın sıkkın? Sadece yorgunluk pek inandırıcı bir sebep değil.
Ya o konuyu pas geçelim. Sen ne söyleyeceksin? Bundan vereyim mi biraz?
Hı hı.
Deniz kenarına götüreceğim seni. İster misin?
Gerçi bizim oralar kadar güzel değil. Yani burada deniz daha sakin. Karadeniz'in dalgaları gibi değil. Havva bir şey söyle. Duyuyor musun beni? Bir, bir işaret ver. Tutunacak incecik bir dal. Bir umut ver.
Yani hem kazadan sonra senin için de iyi olur. Ne dersin?
Can kusura bakma, bir şey soracağım. Bu fikir senden mi çıktı?
Evet.
Peki yalan söyleyemiyorsun.
Ya işin bu kısmını kurcalamasan.
Altından annem çıkacağı için mi böyle söylüyorsun?
Asuman teyze... Ha bu arada kendisine artık Asuman dememi istiyor.
Annem yaşını hatırlatacak hiçbir ekten hoşlanmaz.
Annen sadece bana yardımcı olmak istedi.
Neden? Sen kendi isteklerini dile getirebilecek yaşta değil misin?
Seninle iletişim kurmak bazen öyle zor oluyor ki. Bir çizgi var. Adımımı atsam, sınırları zorlasam agresifleşiyorsun. Sonra ben de geri adım atmak zorunda kalıyorum. Lisedeyken de böyleydi. Yıllardır kendime o son adımı atıp çizgiyi aşabilseydim ne olurdu diye sorup duruyorum.
Sevdin mi burayı? Ben hep geliyorum buraya. Öyle saatlerce denize bakıp düşünüyorum. Kızlarımızı, seni, neden böyle olduğunu, neden elim kolum bağlı çaresizce savrulduğumu düşünüyorum. Hiç cevap veremiyorum kendime. Açıklayamıyorum. Anlayamıyorum da Havva. Senin neden sustuğunu, bana neden